Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun özel hayatıyla ilgili yepyeni gelişmeler yaşandı ve bu gelişmeleri bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni bir haber, yeni bir paylaşım. Yine dikkat çekmeyi başardı. Oyuncu Sıla Türkoğlu kendi e, sosyal medyasında çok farklı bir paylaşımlar yaptı ve bu paylaşımlarda Halil İbrahim Ceyhan'la ilgili olan aşkından kısaca söz etti ve kısa kısa mesajlar vermeye başladı Halil İbrahim Ceyhan'a. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu'nun bu mesajları üzerine tabii ki de Halil İbrahim de hiç de suskun kalmadı ve Halil İbrahim'in yeni şarkısına e, muhteşem bir video klip geldi. Sıla Türkoğlu ile Yemin Emanet dizisindeki karakterlerin fotoğraflarıyla muhteşem bir video klip hazırlandı ve izleyiciye sunuldu. Bu video klip takipçiler, sevenler tarafından beğeni üstüne beğeni topladı ve beğeni yağmuruna tutuldu. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan çiftinin muhteşem bir çift olduğu ve uyum içinde, harika bir uyum içinde olduğunu kendi e, takipçileri de biliyor. Bu yüzden de arkadaşlar, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videoları paylaşımları için kanalımı izlemeye devam edin. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Yepyeni görüntülerde görüşmek dileğiyle.